Haftalardır inanılmaz bir olay Fransa'nın gündemine oturdu. Fransa'nın en kötü tecavüz vakalarından biri diyebiliriz. Kulaklarınıza inanamayacaksınız, o kadar çirkin bir tecavüz olayı. Çünkü tecavüze uğrayan Gisèle Pelicot yıllarca kendi kocası tarafından belirli maddelerle önce uyuşturulduktan sonra elli bir erkek tarafından tecavüze uğradı. yetmiş iki yaşındaki koca Fransa'da Avignon'da mahkemede yargılanıyor. Diğer suçlular da yargılanıyor. Mahkeme halka açık çünkü tecavüze uğrayan Gisèle Pelicot açık olmasını istedi. Peki bu olay nasıl ortaya çıktı? Tamamen şans eseri, tamamen tesadüf. Yargılanan koca tabii ki sapık olduğu için bundan dört yıl önce bir süpermarkette kadınların eteklerinin altından görüntü alırken, çekim yaparken yakalandı. Soruşturma sırasında polis kendi karısına yaptığı çekimleri, videoları buldu. Yani hem uyuşturuyor hem karısını başka erkeklere tecavüz etmek üzere sunuyor ve görüntüleri de çekiyor. Polisler kadına bunları açıklayınca ilk başta inanamadı ve kocasını savundu. Tabii ki kocasını savundu. Çünkü elli yıldır evliler, üç çocukları var ve altın torun sahibiler. Daha sonra Gisèle Pelicot dünyasının yıkıldığını söyledi. Yine de bilinçli olarak davayı halka açık olarak yürütmeyi karar verdi. Böylece herkes kocasının korkunç eylemlerini bilsin istedi. Dava devam ediyor.